Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an gördüğünüz e, şey e, Skybolck Part bir olacaktı ama ne yazık ki videoda sıkıntı çıktı. E, ve e, hızlandırarak onu koydum. E, sesim videoda arkadan geldi ve video çok iğrenç bir şeye dönüştü. E, çektiğim e, yani videoyu kaydetmek için kullandığım uygulamada mı sıkıntı var yoksa videoda mı sıkıntı çıktı bilmiyorum. Ama ben yani yeni uygulamaya geçmiştim ve o uygulamayı gerçekten sileceğim şu an. Ee, ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşım Ömer önermişti. Yani gerçekten e, ben çok uğraşmıştım bu videoya. Yani kırk dakikalık video. Yani ama ne oldu? Çöp oldu. Gördüğünüz gibi. Ya bunların hepsinde çok güzel bir videoydu. Ama ne yazık ki yok. Skybolck Part ikiyi çekeceğim. Ee, ve e, çok daha iyi olacak. Size de söyleyeyim. Ee, ne yazık ki Skybolck Part birin üzücü hali bu. Bunu da videolara koyacağım. Ee, ama ne siz hiç merak etmeyin. Skybolck Part ikide harika bir şey, yani harika olacak. O yüzden ıı, yani çok şey olmayın. Seri bitmedi. Skybolck Part iki harika da olacak. Ee, gerçekten ama ben çok üzüldüm. Yani böyle bir şey olduğuna. iki saatten beri editlemeye çalışıyorum. Diyorum ki neden editlenmiyor? İşte şimdi anladım. Gerçekten çok yani bayağı üzüldüm. Ya böyle bir şey çok yani sinirim bozuldu ya. Ya sinir krizi geçirdim. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya video da çok güzeldi, kaliteliydi. Yani iyi izlenebilirdi. Siz de hoşunuza giderdiniz. Yani giderdi sizin de hoşunuza. Ya bu seri de güzel olabilirdi. Neyse. Skybolck Part ikide güzel olacak. Yani siz hiç merak etmeyin. Skybolck Part ikide harika şeyler yapacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabi sizin nerede kaldığınızı bilmiyorsunuz. Teker teker anlatacağım size hepsini. Ee, zaten şu anda görüyorsunuz. Yani bunu işsiz gibi indirip sonra yavaşlatıp neler olduğunu görebilirsiniz. Tabi ses olmadan. Ama ne yazık ki e, Skybolck Part iki e, <sighs> güzel olacak. Evet.